Duygular çok önemli. Onları yaşayabilmemiz, onları anlayabilmemiz. Bu duygunun adı ne olursa olsun, tadı nasıl olursa olsun, onu yaşamak önemlidir. Hayatımızda, yaşam çevremizde bir şeyler oluyor. Olmaya devam ediyor. Sanıyoruz ki sadece bana özel, sadece benim başıma geliyor. Bu özelliği kutsallaştırdığımızda sanki programlanmış gibi kendimiz olmamız gereken yere, olmamamız gereken zamana, olmamamız gereken kişiye çekiyoruz kendimizi. Orada olması gerektiği düşüncesinden ruh halimizi istenmeyen ya da bunun farkında olmadığımız sorumluymuşum, cezalandırılmam gerektiği fikrine sarılıyorum. Bu fikir beni çöldeki bir çiçeğin üzerine bir damla düşercesine mutlu hissettirdiği, huzurlu hissettirdiği yanılgısına kapılıyorum. Anlık olan şeylere itimat ediyorum. Bazen ya da çoğu zaman sadece sen değil hepimiz bunun içinde oluyoruz. Çöldeki çiçeğin yalnızlık hissi gibi ya da yaralanan, incinen, zarar görülmüş, ne yapacağımızı bilmediğimiz durumlar. Bir kasırganın ortasında kendi yükselişimizi izler gibi. Tekrar tekrar yaşanan o his, o yükselmişlikte fırlatılıp atılacakmışsın gibi. İçine düştüğün kendi girdabın. Renklerin birbirine girdiği ve ne olduğunu artık anlamadığın, kendinden koptuğun, uzaklaştığın birçok olay oluyor. Birçok şey yaşıyoruz. Ne yapıyoruz bu durumlarda? Bizi iyi hissettireceğini düşündüğümüz kötü kendimize sarılıyoruz. Ya da bizi iyi hissettiren şeylere yöneliyoruz. Anlıyorum ve biliyorum ki kendini içine soktuğun bu durumdan kurtaracaksın. Kendini özümseyecek, kendi renklerinin farkına varacaksın. Unutmamalıyız. Ne yaşadığımın adını bilmem, onun duygusunu bilmem önemli. O kasırgada, girdapta, o renkler de hepsi benim. İçinde bulunduğum her şeyin aslında. Yaşamama salık verdiğim bu duygular bana doğru yolu gösterecek. İçimde bulunduğum, içimde var olan gücü, duygularımın gücüyle birleştireceğim. Sonrasında olabildiğince kendimi o harikalar diyarı zihnime bırakacağım. Dayanacağım, dayanacağız. Adını koyduğum duyguları yaşayacağım ve ona nasıl davranmam gerektiğini bileceğim. Şimdi birlikte birkaç yollardan bahsedelim. Böylesine durumlara karşı nasıl ilerlememiz gerektiğiyle ilgili. Öncelikle duygusal dayanıklılık nedir? Duygusal dayanıklılık kişinin stres, zorluk, hayal kırıklığı veya değişim gibi duygusal zorluklarla başa çıkma becerisidir. Bu duygusal olarak sağlam kalmayı, iyimser bir bakış açısını korumayı ve zorluklardan güçlenerek çıkmayı içerir. Duygusal dayanıklılık hayatta daha dengeli, mutlu ve başarılı olmayı sağlar.
Duygusal dayanıklılığın bir takım özellikleri vardır. Bunlar kendini tanıma, duygularını ve tepkilerini fark edebilme, duyguları yönetme, öfke, üzüntü gibi duyguları kontrol edebilme, problem çözme, zorluklarla başa çıkmak için stratejiler geliştirme, empati, başkalarının duygularını anlama ve kabul etme, İyimserlik, olumsuzluklar karşısında pozitif bir bakış açısını sürdürebilme. Duygusal dayanıklılığı nasıl geliştirebilirsin? Duygusal dayanıklılık bir kas gibidir. Zamanla ve pratikle güçlendirilir. İşte detaylı adımlar ve günlük yaşamdan örneklerle açıklayacak olursak eğer, kendini tanıma ve farkındalık en önemli maddemiz. Duygusal dayanıklılığın temeli kendi duygularını fark edebilmek ve onları adlandırabilmektir. Kendini tanıyarak duygularınla başa çıkman daha kolay olabilir. Örneğin iş yerinde birisi eleştiride bulundu ve kendini kötü hissettin. Kendine şu soruları sor. Bu eleştiri beni neden üzdü? Gururum mu kırıldı? Yoksa gerçek bir sorun mu var? Duygularını anlamak daha dengeli tepki vermene yardımcı olur. Olumlu bir bakış açısını geliştirme, olumlu bir bakış açısı geliştirme. Olaylara negatif değil, pozitif bir bakış açısıyla yaklaşabilirsin. Bu olumsuzlukların seni alt etmesini engeller. Örneğin trafikte kaldın ve geç kalacaksın. Bu her zaman benim başıma gelir diye bir tepki veriyorsun genellikle. Bunu olumluya çevirecek olursak trafikte beklerken rahatlatıcı bir müzik dinleyebilirsin. Bu durumun kontrolüm dışında olduğunu biliyorum diye söyleyebilirsin. Duyguları kabul etme, duygusal dayanıklılık kötü hissetmemen değil, bu duygularla nasıl başa çıktığınla ilgilidir. Duygularını bastırmak yerine kabul et ve onlarla çalışmayı öğren. Örneğin bir arkadaşınla tartıştın ve öfkelisin. Öfkeni bastırmak yerine bu öfke neden kaynaklanıyor? Ona değer verdiğim için mi bu kadar üzülüyorum diye düşün. Duyguyu kabul etmek çözüm bulmayı kolaylaştırır. Problem çözme becerileri, zor durumlarda çözüm odaklı bir yaklaşım benimseyerek kontrol hissini artırabilirsin. Örneğin bütçen sınırlı ama tatil yapmak istiyorsun. Şikayet etmek yerine uygun maliyetli bir tatil planı yap veya kısa süreli kaçamaklar planla. Çözüm odaklı olmak stresten uzak durmanı sağlar. Stres yönetimi teknikleri, strese başa çıkmak için meditasyon, nefes egzersizleri veya fiziksel aktivite gibi yöntemler kullanabilirsin. Örneğin yoğun bir günün ardından Çok gerginsin. 5 dakikalık bir nefes egzersizi yap ya da kısa bir yürüyüşe çık. Bu duygusal dengenin yeniden sağlanmasına yardımcı olabilir. Sağlıklı sosyal ilişkiler kur. Güçlü sosyal bağlar duygusal dayanıklılığın temel taşlarındandır. Destek alabileceğin insanlarla ilişki kurabilirsin. Kendini yalnız ve moralini bozuk hissediyorsun. Bir arkadaşını arayarak düşüncelerini paylaş. Destek görmek duygusal dayanıklılığı arttırır. Kendini geliştirmeye odaklan. Yeni beceriler öğrenmek özgüvenini arttırır ve zor durumlarla başa çıkmanı kolaylaştırır. Yeni bir iş başvurusunda bulunmaktan çekiniyorsun. Kendimi geliştirmek için bu başvuruyu bir deneyim olarak göreceğim. Kabul edilirsem harika, edilmezsem eksiklerimi öğrenirim diye kendine söyleyebilirsin. İyimserliği güçlendirmek, zorluklara rağmen iyimser olmayı öğrenmek duygusal dayanıklılığı arttırır. Bir sınavdan düşük not aldın. Bu sadece bir not. Nerede hata yaptığımı öğrenip bir dahaki sefere daha iyi hazırlanacağım diye söyleyebilirsin. Kendine şefkatli olmak, kendine karşı nazik davranarak hatalarını büyütmek yerine onlardan öğrenmeyi seçebilirsin. Diyet yaparken bir gün abur cuburu, bir gün diyet yaparken bir gün bir kaçamak yaptın, yememen gereken şeyler yedin. Bu bir hata ama hemen pes etmeme gerek yok. Yarın daha iyi yapabilirim diye kendine söyleyebilirsin. Esnekliği artırmak, değişime adapte olmayı öğrenmek seni daha güçlü kılar. İş yerinde yeni bir proje korkutuyor seni. Yeni projeyi öğrenme fırsatı olarak gör ve bu bana yeni şeyler öğretecek diyerek yaklaş. Günlük hayatta uygulanabilecek stratejiler: günlük tutabilirsin. Duygularını yazıya dökerek onları daha iyi anlamayı öğrenebilirsin. Küçük başarılarını kutlayabilirsin. Kendini takdir etmek daha dirençli hissetmeni sağlar. Rutinler oluşturabilirsin. Stresli durumları daha kolay yönetmek için sabah veya akşam rutinleri oluşturabilirsin. Doğada zaman geçirebilirsin. Doğa yürüyüşleri stresi azaltarak duygusal dayanıklılığını artırır. Duygusal dayanıklılık yaşam boyu geliştirebilecek bir beceridir. Sabırlı ol ve bu stratejileri günlük hayatına dahil ederek kendini duygusal olarak daha güçlü hale getirebilirsin. Duygusal dayanıklılığın zayıf olduğunu anlamak için kendini, tepkilerini ve yaşadığın durumları gözlemleyebilirsin. İşte dikkat etmen gereken belirtiler ve günlük hayattan örnekler. Stresle başa çıkamama belirtisi stresli durumlarda kolayca bunalmış hissetmek, problemleri çözemeyeceğini düşünmek veya kaçınmak. İş yerinde birden fazla görev verildiğinde panik yapıyor ve hiçbirine başlayamıyorsun. Stresli durumlarda ağlama krizleri yaşıyor ya da tamamen kapanıyorsun. Olumsuzluklara fazla odaklanma belirtileri zorluklar karşısında hemen pes etmek veya her durumun kötüye gideceğini düşünmek. Örneğin bir sınavdan düşük not aldığında zaten başarılı olamam, neden uğraşayım ki diye düşünüyorsun. Ufak bir olumsuzluk bile tüm gününü mahvediyor ve sürekli bunu düşünüyorsun. Değişime adapte olamama, hayatındaki değişiklikler seni tamamıyla alt üst ediyorsa duygusal dayanıklılığın düşük olabilir. Yeni bir işe veya ortama girdiğinde sürekli şikayet ediyor ve alışmakta zorlanıyorsun. Tatil planlarının iptal olduğunda tamamen motivasyonunu kaybediyorsun. Kendini sürekli kurban olarak görüyorsun. Zorluklarla başa çıkarken sürekli neden hep benim başıma geliyor diyerek kendini çaresiz hissediyorsun. Örneğin trafikte kaldığında veya bir aksilik yaşadığında her şeyin sana karşı olduğunu düşünüyorsun. Kötü bir olay yaşandığında bunu düzeltmek yerine sadece şikayet ediyorsun. Kendini aşırı eleştiriyorsun. Kendine karşı acımasız olma ve yaptığın her hatayı büyütme eğilimi. Küçük bir hata yaptığında bile kendine hiçbir şeyi doğru yapamıyorum diyorsun. Başkaları hatalarını normal karşılarken sen kendini günlerce suçluyorsun. Çözüm odaklı değil, kaçınmacı olma eğiliminde gidiyorsun. Zorluklarla yüzleşmek yerine kaçınmayı tercih ediyorsun. Örneğin iş yerinde ya da okulda zor bir görevi tamamlamak yerine sürekli erteliyorsun. Problem yaşadığın biriyle konuşmak yerine iletişimi tamamen kesiyorsun. İlişkilerde sürekli gerilim yaşıyorsun. İnsanlarla ilişkilerinde sıklıkla kırgınlık, küskünlük ya da tartışma yaşıyorsun. Örneğin ufak bir eleştiride hemen savunmaya geçiyor veya kırılıyorsun. Duygularını yönetmediğin için sevdiklerine öfkeleniyor ve sonradan pişman oluyorsun. Duygularını bastırma ya da aşırı tepki verme, duygularını kontrol edemiyor ya da onları tamamen bastırıyorsun. İş yerinde biriyle yaşadığın küçük bir tartışma yüzünden gün boyu moralin bozuluyor. Üzüntü veya öfke hissettiğinde bunu kimseyle paylaşmayıp içine atıyorsun. Enerji ve motivasyon eksikliğin oluyor. En küçük zorluk bile seni yıpratıyor ve motivasyonunu kaybediyorsun. Günlük yapılacak işler, temizlik, yemek yapmak bile sana aşırı zor geliyor. Bir projeye başladığında hemen sıkılıp bırakıyorsun. Kendini sürekli yalnız ve izole hissetme durumların oluyor. İnsanlarla bağlantı kurmakta zorlanıyor ya da zor durumlarda destek istemekten kaçınıyorsun. Problem yaşadığında kimseye danışmadan kendi kendine mücadele etmeye çalışıyorsun. İnsanların seni anlamadığını düşünüp yalnız kalmayı tercih ediyorsun. Kendini değerlendirmek için bazı sorular üzerinde düşünerek duygusal dayanıklılığını değerlendirebilirsin. Stresli durumlarda nasıl tepki veriyorum? Kendime karşı nasıl konuşuyorum? Eleştirel mi yoksa destekleyici mi? Problemler karşısında çözüm odaklı mıyım yoksa kaçınma eğiliminde mi?
Değişikliklere nasıl uyum sağlıyorum? Zor duygularla başa çıkmak için sağlıklı yöntemler kullanıyor muyum? Eğer bu belirtilerden çoğunu sık sık yaşıyorsan bu duygusal dayanıklılığını güçlendirmek için çalışman gerektiğine işaret edebilir. Daha önce bahsettiğim stratejileri kullanarak bu becerileri geliştirebilirsin. Unutma, duygusal dayanıklılık öğrenilebilir ve zamanla güçlendirilebilir.